Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler getirdim. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını son iki bölüm kaldı ve final yapıyor ve final öncesi herkes neler olacağını da merak ediyor. Bugün bizleri şaşırtan bir haber aldık arkadaşlar. Final bölümde Tarık karakterinin diziye dahil olacağı konuşuluyor. Aldığımız bu bilgi kesin bilgi diyebiliriz. Tarık karakteri Baran Bölükbaşı bakalım dizide nasıl gelecek ve Ferit'i son anda o mu vuracak? Ferit final bölümde ölecek mi? Herkesin aklına gelen ilk soru bu oldu arkadaşlar. Bakalım Tarık karakteri neden yeniden yazıldı ve neden final bölümde geliyor? Her şey bu kadar iyi giderken Tarık karakterinin gelmesi akıllarda soru işareti yarattı. Eğer sizler de final bölümü merak ediyorsanız ve bu tarz yenilikler ve haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Diziyle ilgili tüm yenilikler anında sizler için paylaşılacak. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.